Dördüncü periyot Akademi İstanbul başlattı mücadeleyi. Arın. Arın geldi. Direkt içeri dondu pası Doruk'a. Doruk bıraktı. Turnike var Poyraz olmadı. Kerem Doğu aldı reboundu. Kerem bıraktı Can Oktay. kırk üç otuz altı Akademi İstanbul üstünlüğü vardı üç periyotta. Can Oktay pası. İzdoruk üç kişi arasında kaldı. Topuna dokundu, savunma kazandı. Hızlı hücum Arın. Arın geldi. Ares karşısında turnike. Arın yaptı. kırk beş otuz altı skor. Can Oktay. Can Oktay dönme artık, geri dönme. Top Arın'dan oyun dışında kararı var. Can Oktay ve Ares. Ares geldi. Ares Tokgöz, Can Oktay. Gitti Ares. Can. Can. Gitti Ares abi. Arın yine yüzüne bir darbe var. Arın yaptı basketi. Can Oktay ve Ares. Ares Tokgöz. Can Oktay. Can Oktay. Can Oktay'ı kızdırdılar. Arın geldi. Top oyun dışında yine. Can Oktay başlatacak oyunu. Kerem hareketli. Ares'i bekledi. Pas Kerem'e doğru. Kerem. Kerem. Body çalışması lazım biraz Kerem'in. Oyuncu değişikliği geliyor. Can Aydoğan gelecek oyuna ama oyun başladı. Arın, Ragıp. Ragıp dondu. Doruk bıraktı. Poyraz geldi. Poyraz değil, Aslan o, özür diliyorum. Çok yüksek pas top oyun dışında. Can Aydoğan geliyor oyuna. Kerem Doğu dinlenmeye gitti. Ted'de. Can Oktay başlattı oyunu. Ares Tokgöz. Can Aydoğan. Ares tekrar. Ares geldi. Bıraktı Can Oktay'a. Can Oktay gitti içeri. İndirdi Can Aydoğan. Ares Tokgöz. Ares içeride. Ares şutu olmadı. Savunma dokundu. Top İzdoruk'ta kaldı. İzdoruk. Dün de şahane bir maç çıkardı. Bugün de aferin. kırk yedi otuz sekiz skor. Farkı dokuz sayıya indirdi. Tek haneye tekrar. Arın döndü içeri. Arın turnikesi. kırk dokuz otuz sekiz. Can Oktay ve Ares Tokgöz. Can Oktay. Can Oktay yüksek. Can Aydoğan. Aydoğan döndü içeriye. İzdoruk içeride. Döndü Ares'e. Ares olmadı. Savunma dokundu Ragıp'la. Top Akademi İstanbul'un. Geçti herkesi Aslan. Döndü pası Doruk'a. Doruk Özsüt. Doruk bıraktı. Arın. Arın geldi. Döndü pası. Yükseltti oyunu tekrar. üç sayılık atış. Yaptı Aslan yine.
Ares. Can Oktay. Ares Tokgöz. Can Aydoğan. Ares Tokgöz. Can Oktay. Ares Tokgöz. Can Aydoğan. Aslan karşısında Poyraz da geldi. Ares'e dönmeyi başardı. Ares içeride. Ares çıkardı. Faul düdüğü var. İki atış kullanacak Ares. yirmi dört saniye saat olmadı bu çocuklar e, maç yapalı. Dün de yine çok sağlam maç vardı. Sarp oyun kenarında. Emir geldi oyuna. Ted'de Emircan oyunda, Ragıp oyun kenarında. Akademi İstanbul'da da Ted'den bahsediyorum. Yorgunlar o yüzden. Ares, Can Oktay, ondan sonracığıma Emre, hepsi çok yorgun durdular bugün. Bir tek İzdoruk formunda iki gündür. Aferin, açıldı. Ares ikinciyi de yaptı. elli iki kırk skor. Fark on iki sayı. Doruk Özsüt pas bomboş Poyraz. Savunma. Ne yapıyordunuz orta sahada abi? Tam orta yuvarlağın oralarda hep beraber. <laughs> Adam kaçtı gitti. Ares pası İzdoruk. İzdoruk döndü Emir. Emir içeride. Olmadı. Tekrar rebound alacak. Savunma çekti Emircan. Emircan pası hızlı yine Arın. Arın geldi. Can Oktay karşıladı. Kaçırdı Arın. Can Oktay. Can Oktay pası Aydoğan'a. Topa dokunan Emircan var top oyun dışında. Ted bir yaş küçük. Can Aydoğan bunlardan bir yaş daha. İki, bir artı bir. Bir artı bir. <laughs> Can Oktay bıraktı pası. U on iki oynuyor adam abi. Pas içeriye. Döndü Emir. Çevirdi. Ted nefis nefis. Emir. Emir döndü. Ares. Ares yükseldi. Ares zorladı. Pas veremedi. Savunma Emircan'la kazandı. Emircan turnikesi geldi. elli altı kırk skor. Son altı dakikaya girdik artık mücadelede. Can Oktay geldi hücum alanına. Can Oktay geçti herkesi. Bıraktı pasını dibe. Emir. Can Oktay. Ares'e pası, araya giren Emircan var top oyun dışında. Kerem Doğu tekrar geliyor oyuna. Ted'de kim? Can Oktay oyun kenarına gidiyormuş dinlenmeye. Ares'le başlayacak oyun. Ares. Ares Emir'i attı ama Emir'in bundan haberi yok. Top oyun dışında.
Oynaması lazım hocam. Oynanmadı da. Tekrar Can Oktay öne gelecek çünkü. Aslan. Aslan indi. Aslan döndü. Olmadı. Tekrar Aslan topla birlikte dışarıda ama devam dedi maçın hakemi. İçeride tuttu topu. Doruk. Doruk bıraktı. Arın. Arın indi. Arın steps yaptı. O fazladan. Sonraki adım steps oldu abi. Can Oktay tekrar oyunda. Emir kenara gidiyor. Ted'de. Ares Tokgöz. Can Oktay. Can Oktay geldi. Pası top oyun dışında. Savunmadan çıktı kararı var. Can Oktay başlatacak oyunu yeniden. Can Oktay. Herkes hareketli. İzdoruk'a yükseltti. İzdoruk geldi. Yapmayın abi. Bak kaçıncı kez top kaybettiniz Emircan. Pas içeriye Aslan. Tekrar Emircan. Faulü diyor var. İzdoruk faulü. Basket faulü. elli sekiz kırk skor. Emir geliyor. Hayır. Diğer Emir geliyormuş. Emirler karışmış. Az önce çıkmıştı ya tekrar oyunda. İzdoruk oyun kenarında. Burada da Doruklar değişti. Doruk Özsüt kenarda. Doruk geldi oyuna. Atış basket faul atışı Emircan yaptı basketi. elli dokuz kırk son beş dakika. Can Oktay bıraktı. Can Aydoğan, Emir döndü yukarıya. Ares. Ares Tokgöz zorladı. Kerem Doğu bir üçlük daha. Kerem olmadı. Tekrar Ares. Bir kez daha Kerem. Kerem geldi içeri. Döndü pası Can Oktay. Can Oktay. Can Aydoğan indirdi. Emir. Emir zorladı. Can Oktay'a dönemedi. Emircan tekrar kazandığı pası Arın'a bıraktı. Arın turnikesi geldi yine. altmış bir kırk skor. Can Oktay. Can Oktay geldi. Ted uçumu. Can Aydoğan indirdi. İçeride şut Emir'den olmadı. Doruk aldı reboundu bıraktı Arın'a. Arın'la geliyor. Akademi İstanbul altmış bir kırk üstünlüğü var. Farkı yirmi bir sayı yaptı. Dördüncü periyotta. Emircan faul düdüğü var Doruk. Aydın Can Aydoğan'a faul yapmış. Hangi on hocam? İkisi de on numara. İkisi de aynı fizikte. <laughs> Emir geldi. Uzun Emir'imiz geldi oyuna. Kaan bu arada oyunda yeniden akademide de. Ares Tokgöz. Ares geldi. Kerem'e indirdi. Kerem Doğu gitti içeriye. Turnike blok var savunmadan. Can Aydoğan çıkmadan kazandı ama döndüğü top yine Emircan. Bu kez Kaan'a bıraktı. Kaan Biçer turnikesi var. altmış üç kırk skor. Can Oktay. Aydoğan dön. Hoba. Emircan topu kontrol etti. Kazandı. Döndü içeri. Aydoğan.
Hocası konuşuyordu herhalde. Onu dinlerken gitti. altmış beş kırk skor. Can Aydoğan pası. Kerem Doğu üçlüğü olmadı. Emir aldı reboundu. Emir. Emir topu yere bıraktı Emir. Şimdi Ares. Ares Tokgöz olmadı. Kaan. Kaan bıraktı. Hücum alanında Emircan şutu var. Olmadı. Emir'den sekti top. Çınar. Çınar döndü. Atış olmadı. Emir aldı reboundu ama Doruk dokundu topuna. Hayır. Top Emir'den çıkmış. Aras ve Poyraz geliyorlar oyuna. Aslan ve Emircan oyun kenarında Akademi İstanbul takımında. Son üç dakika artık. Başlatıyor oyunu. Doruk, Akademi hücumu. Pas, şut geldi Aras. Olmadı. Top oyun dışında. Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares bıraktı Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay döndü pası. Kerem. Kerem içeride. Döndü Can Aydoğan'a. Ares Tokgöz üç sayılık yine yaptı. altmış beş kırk üç skor. Kaan. Aras. Aras indirdi. Kaan tekrar. Kaan indirdi içeriye. Çınar. Çınar turnikesi olmadı. Emir aldı reboundunu. Can Oktay. Can Oktay'la hızlı hücum. Tedin Can Oktay turnikeyi yaptı. altmış beş kırk beş skor. Son iki dakika girdik mücadelede. Kaan. Aras. Aras indirdi. Doruk. Can, <laughs> Can, onu tutan adama bakar mısınız? Can Aydoğan. Kaan. Bak bak bak. Şut geldi, olmadı. Can Oktay aldı reboundu. Ares. Ares Tokgöz. Ares getirdi hücum alanında. Can Oktay bıraktı. Can Aydoğan indirdi. Kerem Doğu olmadı. Kaan. Ares karşıladı Kaan'ı. Kaan döndü pasını. Aras. Aras geldi. Döndü yukarıya. Poyraz. Poyraz indirdi. Aras tekrar. Kaan. İçeriye Doruk'a tekrar Kaan. Turnikesi ve basketi var Kaan'ın. altmış yedi kırk beş. Ares Tokgöz. Son dakika içindeyiz artık. Ares. Ares döndü. Can Aydoğan üçlüğü geldi. Olmadı. Emir aldı reboundu. Emir yaptı basketi. altmış yedi kırk yedi.
otuz sekiz saniye artık. Çınar döndü pası. Aras. Aras indi. Aras şutu var dipte. Olmadı. Can Aydoğan'a bakar mısınız? <laughs> bu, bu adamdan rebound'u çekmeye çalışıyor abi. Çekti de ha. Ares. Top aslında Can Aydoğan'dan çıktı. Ares bıraktı. Kerem Doğu. Finali yine bir üçlükle yapayım dedi. Altı mı oldu, yedi mi oldu bugün? Kaan maçı bırak komutu geldi. altmış yedi elli skor. Maç sonunda Akademi İstanbul üstünlüğü var. Tebrikler.